Unkapanı Köprüsü'ndeyiz. Gördüğünüz gibi Galata Köprüsü'nde şu an kalabalık, yoğun gözüküyor buradan. Sping yapılan yerde de pek fazla sping yapan yok. Orası da bayağı kalabalık. Şöyle kuş bakışı baktığımız zaman insanları görüyorsunuz. Direğin o tarafı sahil full kalabalık. Burası da Kasımpaşa'ya bakan taraf. Köprü bugün hala bu saatte yoğun kalabalık. Boğaz tarafı da yoğun kalabalık. Akşamüstü akşam suyunu atıyorlar istavrite falan. İstavrit pek fazla yok ama tek tek çıkıyor. İnsanlar öyle vakit geçiriyor, zaman geçiriyor. Bugün pazar. Bu sahil kısmı da böyle oturuyorlar. Keyif yapıyor insanlar, değişik. Hava güzel. Güzel havayı relaxlı değerlendiriyorlar insanlar. Unkapanı Köprüsü, Galata Köprüsü arası burası. Ben kendim şu an Unkapanı Köprüsü'nden çekiyorum. Kolay gelsin, rast gelsin, hayırlı günler.